Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, ben Barış Hanlı. Bugün size Viyana'da yaptığım ortodonti master'ı ve Viyana'da geçirdiğim zamanla ilgili videolar çekeceğim. Diş hekimiyim ve ortodonti master'ı yapmak istiyordum. Ortodonti doktorası yapmak istiyordum. Bunun için Türkiye'deki şartlar biraz tabii farklı. Yani ya DUS'ta çok çok iyi bir puan yapmanız gerekiyor ya da işte 4 ya da 5 yıllık bir doktora sürecini göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ki muayenehanecilik yaptığım için çok da zamanım yok 4 senem 5 senem bunun için ayırmaya. Ve bunun için araştırırken Viyana'da ortodonti master'ı verildiğini bulduk. İşte Google'a girdiğinizde Danube Üniversitesi var. Yani işte Tuna Üniversitesi diye çevrilebilir Türkçe'ye. Özel bir üniversite ve işte bir master programı var. 3 yıl süren, işte her 4 ayda bir de bir haftalık kurslarla devam eden 3 yıllık bir ciddi bir master süreci var. Bunun için işte bir araştırma yaptık, bir mail attık. Bununla ilgili mailimi de paylaşırım. Katerina Lucas Thomas diye bir bayanla işte maillaştık. Sonrasında dedik işte koşullarımız şunlar ki koşullarımız şunlar dedim, hemen açayım. 3 yıllık bir süreç, toplam 10 hafta gidiyorsunuz. 10 hafta boyunca teorik eğitimler alıyorsunuz ve bu teorik eğitimlerin sonunda da 10 tane vaka sunuyorsunuz üniversiteye. Ve size 3 yıllık bir programın sonunda bir master diploması veriyor. İşte koşullarının en önemlisi ve en vurucusu 28.500 euro olmasıydı. Ya aslında tabii biz bunu çok göz önünde bulundurmadık. Eğer peşin ödeseydik de 26.000 euro ödeyecektik. Hadi dedik o zaman euro işte 2-2,5 lira falandı biz ilk başladığımızda. Ya da herhalde 2015 Mayıs'ta başladık. O civarlardaydı. Keşke peşin ödeseymişiz, sonra çok pişman olduk peşin ödemediğimiz için ama 28.500 lirayı 6 taksit halinde ödeme seçeneğine tıkladık ve işte evraklarımızı gönderdik. Onlar bize bir tane oraya davet ettikleri bir vize formu gönderdiler. İşte biz de kursa başlayacak diye. 4500 ya da 5500 euroydu ilk taksidimizi yolladık ve 25 Mayıs sanırım 2015'te ilk kursumuza gittik. Sonra ortağımla beraber İzmir'den direkt uçuş vardı. Atladık, Viyana'ya gittik. İşte pazar gecesiydi. Krems diye bir kasabası mı diyeyim, köyü mü diyeyim, özel bir üniversite. Yani oranın nüfusu 7000 civarında ve çok özel, yani çok ciddi bir üniversite. Birazdan ayrıntılarını veririm. İşte oraya gittik. İlk tabii gittiğimizde araba kiralamadık işte. Toplu taşıma araçlarını kullanalım, biraz öğrenelim falan. Havaalanına indik, oradan işte metroya bindik. Viyana'ya geçtik, oradan başka bir aktarmayla Krems'e geçtik. Krems'te gittik, tuttuğumuz otele ulaştık taksiyle. Ve ilk gün işte aynen böyle yağmurlu bir hava vardı Mayıs'ta gittiğimizde. Yani aşağı yukarı her senede 3 kursun 2 tanesinde yağmur oluyordu. Yani bu Haziran'da da dahil olmak üzere. Ve hava tam böyle bir hava işte. Kapalı, Hep böyle biraz kasvetliydi biz gittiğimiz dönemlerde. Tabii çok güzel yaz dönemleri de oldu. İşte Tuna Nehri'ne girildiği dönemlerde biz girmedik ama sınıf arkadaşlarımın girdiği dönemlerde oldu. İlk akşam kasabaya indiğimizde biraz böyle şeydi ya, işte ne kadar küçük bir yere gelmişiz falan, işte acaba biraz böyle üniversitede kötü mü falan diye düşünüyorduk. Sonra ertesi gün gittik kursa, aşağı yukarı 32-33 kişi vardı. İşte sınıfın yarısına yakını Arap'tı. Yani Suriye'den gelenler var. O dönem Suriye çok karışıktı. Suriye'den gelenler var, Suudi Arabistan'dan gelenler vardı. Bir grup Polonyalı vardı. Onun dışında yine Avusturya'dan bir tane arkadaşımız vardı. İşte Hırvatistan'dan vardı. Sırp bir arkadaşımız vardı. Yani tam işte Avrupa'nın karması, biraz da dediğim gibi Arap kökenli arkadaşlar, böyle bir sınıfa girdik. Ve sonra öğrendim yani üniversite gerçekten Avusturya'nın en ciddi özel üniversitelerden bir tanesi. Yani Avusturya'da zaten diş hekimliği fakültesi özel neredeyse yok. Herhalde ben bıraktığımda 2018'de şey başlayacaktı. Tıp fakültesini açıyordu. Çok zengin bir sahibi vardı ve çok ciddi bir üniversite. Yani şöyle ki biz şimdi ilk gün gittik. Otopark full lüks araç dolu. Aman tanrım diyoruz işte Avrupa'da nasıl böyle herkes süper arabalara biniyor falan. Sonra öğrendik ki işte özel üniversite olduğu için işte benim zamandaki Bilkent gibi falan herkes spor arabalarla falan geliyor okula. O yüzden çok zengin görünüyormuş. Yoksa normalde Viyana'da o kadar lüks araçlar kullanmıyor kimse. Sonra ilk gün işte başladık kurslara. Çok ciddi yani embriyolojiden başlayan bir kurs programı. İşte biz oturduk. İşte embriyoloji başladı. Diş hekimliğine ne zaman geçeceğiz? Ve ilk hafta neredeyse işte tabii ağız çene gelişimiyle ilgili falan görseller var ama neredeyse ilk hafta temel tıpla geçti. Yani diş hekimliğiyle ya da ortodontiyle alakalı çok böyle branşla alakalı bir şey çok yoktu. İşte yapılması gereken 10 vakanın neler olması gerektiğini belirttiler. İşte bunları başlayın, işte bununla ilgili çalışmalarınızı yapın. Bir tane bitirme tezi istediler. Ben herhalde kanin sürdürmesiyle ilgili 3 numaralı dişlerin ortodontik tedaviyle sürdürülmesiyle ilgili bir tez yazmıştım. Ve ilk işte haftamız böyle geçti. Tabii şimdi şöyle ki Avrupa'dan gelenler biraz daha işi biliyorlar. Üniversitenin kendi yurdu var. Onların hepsi oradan yer ayarlamış. Çok da ucuzdu yani şeye göre, otellere göre. Ama Krems'te de iki tane çok güzel otel vardı. Bir tane stüdyo bir otel. O, tabii odaları çok dar. Tam böyle Avrupa tarzı minik odalar. İşte iki kişi biz ortağımla beraber çok zor sığmıştık odaya. Bir tane de yine Krems'te büyük bir böyle spa tarzı böyle yaşlıların kaldığı, gerçekten çok yaşlıların kaldığı bir otel vardı. İşte 3 gün stüdyo otelde kaldık, 3 günde o termal otelde kaldık farklılık olsun diye. Ve Viyana'ya çok gidemedik çünkü gerçekten işte 60 dakikalık bir mesafe gidiyorsunuz. Sonra toplu taşımla tekrar geriye dönüyorsunuz. İşte ilk turumuz çok Viyana ile alakalı olmadı açıkçası. Yani Krems'te geçirdik ilk haftamızı. Sınıf arkadaşlarımızla tanıştık. İşte onlarla yemek, öğle yemeklerini işte üniversite veriyor, onlarla beraber yemek yedik. Beraber zaman geçirdik, işte biraz kültürleri tanımaya başladık. Özellikle Arapları ben hiç bilmiyordum mesela. Araplarla işte tanışmış olduk. Onlarla konuştuk. İşte Avrupalılarla Meslekle alakalı kıyaslamalarımızı yaptık. Yani ilk hafta çok eğlenceli ve çok güzel geçti. Tabii bu arada biz vizeyi alırken bir de bir karışıklık oldu. Bundan da bahsedeyim. Vizeyi alırken ben orada başvururken öğrenci vizesine başvurmuşum. Böyle bir işte ben 3 yıl öğrenci olarak gideceğim için öğrenci kısmını işaretledim. Çok büyük karışıklıklar oldu. Yani öğrenci işaretlemem için benim orada kalmam gerekiyormuş. Oturum vizesine başvurmam gerekiyormuş. İstiyorsanız işte ev kiralayın ya da bir yer gösterin, oturum vizesi verelim dediler ama çok meşakkatli işlerdi. Sonra işte vize düzeltildi. İlk sefer bize ya 3 ay ya 6 ay vize vermişlerdi. İşte o vizeyle gitmiştik. Pazar günü topladık eşyalarımızı. Tabii biz böyle bir kocaman valiz eşya götürmüşüz. Onları topladık. Türkiye'ye geri döndük. İşte vakalarımıza başlamamız lazım. Tabii ki başlamadık vakalarımıza. <laughs> Bayağı bir salladık onları. Sonra anlatırım onları da. Sonra işte 4 ay sonra ikinci kursa gittik. Biraz daha tabii sınıf arkadaşlarımızla kaynaşıyoruz. Biraz daha öğrendik. Ama ikinci gidişimizde ilk gidişimizden farklı olarak araba kiraladık. Hemen havaalanına indikten sonra arabamızı kiraladık. Viyana'da ev kiraladık. İşte bu Airbnb ya da işte Booking'den ev kiralıyorsunuz. Onlar daha pratik çünkü yani otele işte giriş çıkış saatleri düzeni hem daha böyle oteller merkezi yerde bulunmuyor. Daha merkezi, Viyana'nın birinci bölgesi dediğimiz böyle çok turistik, çok da pahalı olan bir bölgesinde bir ev kiralamıştık ilk hevesle. Ama işte orada da en büyük sıkıntı park sıkıntısı. Bunu sonlara bırakayım, çok canını sıkmayayım ama çok ciddi bir araç park sıkıntısı var. Arabamızı kiraladık. Sonra arabayla gittik Krems'e. Pazartesi günü sabah işte okula Viyana'dan arabayla gittik ve ilk gün ilk araba cezamızı yedik, park cezamızı, çünkü okulun önüne park ettik böyle işte her yer bomboş, okulun önünde park yeri var, koyduk, derse girdik, çıktık, arabanın camında 39 euroluk bir ceza meğersem hiçbir yerde araba park edemiyormuşuz <laughs> ücretsiz. Sonra işte öğrendik ki karşıda bir öğrenci otoparkı varmış, oraya koyuyorsunuz, işte bir bilet alıyorsunuz girerken, her akşam da o bileti fakülteye okutup onunla çıkıyorsunuz. Ama ilk cezamızı yemiş olduk, 39 euro. Hatta onu yatırırken 44 euro olarak yatırıyorsunuz Viyana'da hesabınız olmadığı için. Yani Viyana'da kaldığım süre boyunca 4 ya da 5 defa ceza yedik, araba cezası. Ama şimdi öğrendim mesela artık Avusturya'da ceza yemem arabayla. Sonra işte bütün günümüz yani 5 gün boyunca eğitim devam ediyor. Öğle yemeklerinde arkadaşlarla beraberiz. Bazen akşam yemekleri düzenliyor fakülte. İşte hep beraber toplanıyoruz. Onlarla yemek yiyoruz, konuşuyoruz ama biz her akşam tabii Viyana'ya kalmaya geriye dönüyorduk. Güzel de eğlenceliydi. Dersler İngilizce anlatılıyor bu arada tamamı. Siz sunumlarınızı İngilizce yapıyorsunuz. Yani çok ileri düzeyde İngilizceniz olmasına gerek yok ama tabii yani işte böyle ya işte kamerayı alıp sonrasında izleyebilirsiniz. Kamerayı almak serbest. Yani istiyorsanız 5 gün boyunca kamerayla çekim yapabilirsiniz. Bana çok müdahale etmiyorlardı. Sonrasında işte bu dersleri şey yapıp paylaşıyor. Mesela bizim Suudi Arabistan'dan bir iki arkadaş paylaşmıştı bu çekimleri. Sonra da izleyebiliyordunuz çekimleri. Böylece işte daha detaylı dinleyebilirsiniz. Sunumlarda zaten böyle ortalama bir sunum yapabiliyorsunuz. Zaten hoca işte sizi yönlendiriyor. Böyle bir süreci var yani çok yani orta, middle ya da belki biraz middle'ın üstünde bir orta üstü bir İngilizce ile rahatlıkla dönemi bitirebiliyorsunuz. Şimdi sınıf arkadaşlarımın çoğunluğu Arap'tı. Araplarla ilgili yani Arap diyorum böyle etnik gibi oluyor ama yani Suriyeli, Suudi Arabistanlı, başka bir tane Hintli bir arkadaşımız vardı. Bir tane bayan arkadaşımız vardı. Ya onların kültürü tabii hepsi Arapça konuşuyor. Biz şimdi yürürken konuşuyoruz bir taraftan ve yani ve vallahi kelimesini o kadar çok kullanıyorlar ki biz böyle sanki işte ya vallahi diyor sanki böyle Türkçe devam edecekmiş gibi geliyor ama <laughs> sonra Arapça devam ediyorlar. Tabii biz hiçbir şey anlamıyoruz. Sonra işte biz konuşuyoruz falan. Böyle bir şeydi yani biraz her defasında sanki Türklerin arasındaymışız gibi davranıyoruz ama onlarla biraz konuştuk. İşte Suudi Arabistan'da Suriyeliler de Suudi Arabistan'daydı. O dönem Suriye'de çok karışıklık vardı. Onlar orada çalışıyorlarmış işte. Orada hemen zaten ilk haftada, ikinci haftada konuşulan şeyler işte ne kadar kazanıyorsun, kaç hasta bakıyorsun, neler yapıyorsun falan. Biz biraz daha böyle karizmatiyiz işte 4 tane kliniğimiz var, işte biz ortodonti tedavisi yapıyoruz falan. Ama sonrasında hani herkes belli bir mertebeye çok çok ciddi geldi. Yani herkes ortodontiyi şu an mesela ben Instagram'da takip ediyorum, çok ciddi vakaları tedavi ediyor. Avrupa'dakiler özellikle. Yani bitirdiğinde herkes için çok gerçekten faydalı bir kurs oldu. Doğu, Orta Doğulu arkadaşlarımız biraz daha tabii o yöreye has davranıyor. Avrupalılar biraz daha kendilerine has davranıyorlar. Biz böyle tam ortadayız işte. O dönem hatta Türkiye'de bazı işte tatsız olaylar vardı, bombalamalar falan vardı. Türkiye'ye çok kimse gelmek istemiyor falan. Biz de işte aslında öyle olmadığını, işte İzmir'in ne kadar farklı olduğunu anlatıyoruz. İstanbul'un ne kadar farklı olduğunu anlatıyoruz. Yani Orta Doğulu arkadaşların hepsi zaten İstanbul'u biliyor. Çünkü İstanbul üzerinden aktarmalı uçuyorlar hepsi. Onlar İstanbul'u gezmişler ve sürekli kendi şeyimizi Türkiye'yi tanıtmaya çalışıyoruz falan. Ama yani onlarla ayrı muhabbetimiz güzeldi. Avrupalılarla ayrı güzeldi. Biz böyle biraz kendimizi hani nerede konumlandırıyoruz ya da insanlar bizi nerede konumlandırıyor. Yani bir defa Orta Doğulular bizi hakikaten kendilerinden sayıyorlar. Çünkü Türkiye'de hepsi bulunmuş. Ama bir süre sonra sağ olsun Avrupalılar da bizi kendilerine dahil ettiler. Çünkü akşamları böyle diğerlerine ayrı işte partiler falan veriliyordu ya da yemekler. Onları sadece Özgür'le beni, ortağımla beni davet ettiler. Biraz daha böyle şey oldu çünkü. Yani yine de ufak da olsa bir ay işte insanların takılmak istediği gruplar oluyor. Biraz o konuda farklılıklar vardı. Tabi bu arada kurs sürecinde işte o gelişimsel ortodontik tedavilerle ilgili işte çocukların işte hangi yaşta müdahale ediliyor, işte hareketli apareyler, bunların eğitimlerine başladık 3. kursta. Bir taraftan hala vaka başlamamız lazım. Biz hala vaka başlamadık bu arada, hala sallanıyoruz.
İşte biraz daha Viyana'da gezmeye başladık bu arada. İşte akşam nerede yemek yeriz, işte bazen sabah geç kalkıyoruz ya da işte erken bittiği günler, o sunumların olduğu günler bazen erken bitiyordu. İşte cumaları erken bitiyordu. Bazen cumartesimizi ayırıyorduk. Viyana'da bir yerlere gidiyoruz, geziyoruz. Viyana'da işte gezdiğim yerlerle de ilgili anlatırım sonrasında. O dönem Snapchat işte çok meşhur. Biz bu arada Snapchat'e videolar atıyoruz falan. Derslerde işte iki Türk biz varız sadece, çok rahat konuşuyoruz. Kimse Türkçe anlamıyor falan derken bizim profesörümüzün Türkiye'de yaşadığını, daha önce eşinin Türk olduğunu öğrendik. Türkçe bildiğini öğrendik. <laughs> Üçüncü kursumuzda. Biz bu arada o kadar rahat konuşuyorduk ki derslerde. Sonra işte ama adam kesinlikle yani işte Türkçe bizle hiç konuşmuyordu sonuna kadar. En son 10. haftanın sonunda işte Türkçe konuştu çok az. Sonra işte biz 3. haftadan sonra biraz daha kendimize çeki düzen verdik. İşte sınıftaki davranışlar, bir de böyle biraz daha free takılıyoruz falan, işte biraz daha biraz ukala takılıyormuşuz ortalama. Biraz bunu düzelttik. Bunu da anlatacağım ama herhalde bu video çok uzun olacak. Böyle giderse herhalde iki parta bölsek bundan sonrası, çünkü daha 3. haftadayız. Tamam, belki bu kadar uzun sürmeyecek, 1 2 3 diye devam etmeyeceğiz ama daha anlatacaklarımın yarısına bile gelmedik neredeyse. Bunu sonraki videoda devam <laughs> edelim. Yani öğretmen yolculuğumuz tam ilkokul gibi. Hocayla yaşadığımız anılarımızla alakalı kısmını bir sonraki videoya bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.